Ülke profili ve göç politikaları. Sudan, Güney Sudan'ın 9 Temmuz 2011'de bağımsız olmasından önce Afrika'nın en geniş yüzölçümüne sahip ülkesiydi. İngiltere'den 1956 yılında bağımsızlığını kazanan Sudan bu tarihten beri büyük çalışmalara sahne oldu. Sudan Cumhuriyeti parlamenter cumhuriyet sistemiyle yönetilmektedir. Başkenti Hartum'dur. 1 Ocak 1956 yılından itibaren bağımsızlığını Mısır ve İngiltere'den almıştır. Sınır komşuları Orta Afrika Cumhuriyeti, Çad, Mısır, Eritre, Etiyopya, Libya, Güney Sudan'dır. Nüfusun etnik dağılımı %70 Arap, %30 Fur, Beja, Nuba, Fallota'dır. Çoğunluk Sünni Müslüman, Hristiyan ve Animist azınlıktan oluşan din gruplarından meydana gelir. Resmi dili Arapçadır. Ancak Sudan dilleri İngilizce, Nubice ve çeşitli Nilotik lehçeleri de kullanılmaktadır. Sudan'ın en önemli yeraltı zenginliği petroldür. Petrolden başka demir, bakır, krom, çinko, tungsten, mika, gümüş, altın, hidroenerji doğal kaynaklarındandır. Yüksek nüfus artışı hızı dolayısıyla genç bir nüfus yapısına sahip olsa da özellikle üniversite mezunu genç nüfusta işsizlik oranı Sudan'da yüksektir. Sudan, yüzölçümü açısından daha düne kadar Afrika'nın en büyük ülkesi konumundaydı. 1985-2005 yılları arasında Güney-Kuzey arasında cereyan eden iç savaş arasında çok sayıda sivil kaybı ve büyük bir göçmen kitlesi bırakırken ülkelerin bölünmesinin de başlıca sebebi olmuştur. 2011 yılında Sudan'ın güney bölgelerinde yapılan bağımsızlık referandumu büyük bir halk katılımı ile gerçekleşmiş ve ülke resmen Sudan ve Güney Sudan olarak ikiye bölünmüştür. Özellikle 1980 sonrasında uzun çatışmalara sahne olan Sudan'ın insani alanda kanayan pek çok yarası bulunmaktadır. Güney Sudan'ın bölünmesinden sonra başlayan Güney Kordofan sorunu ve 2003 yılından beri devam eden Darfur krizi insani alanda barınma, gıda, temiz suya ulaşım gibi insani sorunlar doğurmaktadır. Yıllardır devam eden Darfur krizi nedeniyle iç göçler yaşanırken Darfur'da büyük şehirlerin etrafında kamp alanları oluşturulmaktadır. Aynı şekilde Darfur'da bulunan kamplardan ülkenin doğusunda da bulunmaktadır ve bu kamplarda sağlık sorunlarının fazla olduğu görülmektedir. Kamplar baskı ve zulümden kaçan insanları ağırlamaktadır. Sudan komşu ülkelerinde ve diğer Afrika ülkelerinden göç alan bir ülkedir. Aynı zamanda ülkesinin Avrupa Birliği ülkelerinde girmek isteyen yüz binlerce Afrikalı göçmen için de bir geçiş olduğu görülmektedir. Bu durum Sudan'ın 7 ülkeyle bağlantılı olmasını sağlayan bir coğrafi konumunda bulunmasından ve sınır geçişlerinin çok sayıda olmasından kaynaklanıyor.
Sudan'da yaklaşık 3 milyon olduğu tahmin edilen kalabalık bir mülteci topluluğu var. Bu durum kötüleşen ekonomik koşullar dolayısıyla yasa dışı göçlerin daha da artmasına sebep oluyor. Yasa dışı göçler çoğunlukla Hartum'da başlayarak Kızıldeniz Limanı üzerinden Mısır'a doğru ya da Darfur bölgesinden Sudan'ın Libya ile olan batı sınırlarına doğru gerçekleşiyor. Uluslararası göç rejiminde Almanya, İngiltere gibi gelişmiş ülkelerin göç profillerinde hem göç veren hem göç alan ülke olma konumları ön plana çıkarken benzer dinamikler bölge içi göç nedeniyle Sudan, Güney Sudan, Kongo ve Irak gibi ülkelerde de geçerlidir.